Arkadaşlar, e, şu anda e, bina burası. Onu birazdan göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi Big Town denen, denen şey burası. Evet, en yukarıya çıkacağım şimdi. Orada e, Bangkok'u yukarıdan bakacağız. En yüksek bina buymuş. Hem yukarı gideceğiz. Hem burası, burası Bangkok merkezi. Yani şehir merkezi oluyor. Şöyle en yukarı bir çıkalım. Ee, gördüğünüz gibi insanlar cıvıl cıvıl. Burada da tren var. Trenle bu tarafa girdik. Hi my friend. All right.
Okay.
Yes.
YouTuber.
YouTuber. Uh, what are your entrance? This.
Skywalk.
Thank you.
Where you from?
I am from Turkey.
Turkey.
Yes.
Oh. Islam.
Selam.
Assalamualaikum.
Aleyküm selam. <laughs> Evet. <clears throat> Ee, Tayland Budist bir ülke. Yüzde sekseni herhalde Budist. Ama e, Müslümanı çok. Gerçekten çok. Yani dışarıdan gelen değil. Ee, gerçekten Müslüman. Ee, selam veriyorlar. Kapalı çok. Budist bir ülke olmasına rağmen. Evet. Evet. İçeri geç. Şu anda bilet almamız gerekiyor. Sırada bekleyeceğiz. Bilet alıp en yukarı. I will uh, one ticket. Burası da dokuz yüz sekiz yüz seksen bahtmış.
Some survey where you from?
Bin herhalde hesaplayamadım. What is?
Where you from?
I am from Turkey.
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 Welcome.
<laughs> Thank you. Evet, benim nereden olduğumu e, söylüyor. Türk olduğu zaman e, seviniyorlar. Uzak bir yer. Evet.
Receive and change.
Yes.
Shopping discount. And this one for your ticket.
Yes.
Ticket single entry. One time to go up.
Evet, asansörü bekliyoruz. Asansör gelince en yukarıda çekim yapacağız. Evet. Biniyoruz.
Over at seventy-six floor.
Evet, yukarı çıkıyoruz.
Please enjoy the video.
Evet, burası da içerisi. Asansörün içerisi.
Evet, görüyorsunuz, e, dört yüz seksen fitte gidiyor. Evet. And I think that is yeah. Burada en üst kata geldik. Şöyle bir gösterelim. Evet, değerli arkadaşlar, burası Bangkok'un en yüksek binası. Şöyle bir çekelim. Evet, görüyor musunuz? Ne kadar yüksekte. Evet, gerçekten çok çok süper. Yukarıda görüyorsunuz. Evet, bütün Bangkok ayaklar altında. Evet. Çok süper yer. Çok. Burası Bangkok'un e, merkezi oluyor. E, tıpkı İstanbul merkezi, Ankara merkezi olduğu gibi büyük binalardan oluşuyor. Evet, gerçekten çok şahane. Ee, şöyle bir aş- yukarıda baktığınız zaman görüyorsunuz. Baş döndürücü, gerçekten baş döndürücü. Şu tarafa da bakıyoruz. Evet. Ben bunu e, New York'ta gördüm. New York Manhattan'da o ikiz kulelerin olduğu yerde. O da aynen böyle. En büyük binaya çıkmıştım. O dünyanın en büyük binası. Bir de İstanbul'da var. E, adı Safir. Türkiye'nin en büyük binası. Dördüncü Levent'te. Oraya binmiştim. Evet. <clears throat> Evet. Çok çok büyük. Şöyle göstereyim size. Ee, büyük binaları. Bu da karşı taraf Bangkok'un en büyük, en yüksek binası.
Gördüğünüz gibi e, çok çok süper, çok çok süper. E, dediğimiz gibi her ülkenin böyle zengin bir kısmı var. E, fakir kısmı çok. Zenginler her yerde paşa. E, dünya sistemi böyle gidiyor. E, biraz çok yorulduk. Hem sıcak hem nem. E, burada da bir kahve içelim. E, Tayland, Bangkok başkenti Bangkok'ta en yüksek binada şöyle bir kahve keyfi yapalım. Have you black coffee? Yes, one black coffee. Evet, bir tane kahve alalım. Şöyle de yapıyorlar. You, you, you can show me. You can show me. Yes. <laughs> Evet, dediğim gibi böyle oturuyoruz. Evet, ben de bu manzaranın karşısında. Evet, şu anda kahvemizi aldık. Ee, şöyle bütün Bangkok'u yukarıdan bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten sırılsıklam oldum. Dışarısı e, Antalya havası var, Alanya havası var, e, nemli. Evet, gördüğünüz gibi biraz da dinlenelim. Ee, en üst kata çıktık. Ee, buradan e, şöyle bir çevireyim kamerayı. Bu binanın bir üstü, yani üç yüz kırk beş metre mi yukarıda daha gidiyoruz. En yukarıdan aşağı bakacağız. Evet. <clears throat> Böyle aşağı bakalım. Evet, gördüğünüz gibi insanlar çalışıyor.
That's how. That's how the seventy-four on the wall. I did see that. You can go up.
Evet. Camcılar temizliyor. Gördüğünüz gibi. Adam bir düşse var ya. Daha da yukarı çıkıyoruz. En üst katı. Evet. Burası tek kelimeyle şahane. Gördüğünüz gibi. Bangkok'un en üst, en büyük binasının en üst katı. Evet, yukarıda görüyorsunuz. <clears throat> Evet, burada oturuyorlar. Arkadaşlar, burada en yukarıda başka bir şey yok. <laughs> En yüksek, Ba- e, Tayland'ın başkenti Bangkok'un en yüksek binasının en tepesinde. Başka yüksek yok yani. E, ayrı bir zevki var. Kahve içiyoruz, güneşleniyoruz. Hava otuz derece, çok sıcak. Evet.
Evet. Şu anda e, camın üstüne çıkacağım. Tabii insan e, korkuyor da. E, şöyle bir aşağı çekeyim. E, evet, ayakkabıları çıkardık. Gördüğünüz gibi aşağı bakmıyorum. E, çünkü evet. Şöyle de bir gideyim. Yani cam kırılırsa var ya, tam aşağı gidiyor. <laughs> Evet. Tam açık havada. Şöyle bir göstereyim. Burada çıplak ayakla. Evet. Here. <laughs> Oh. <laughs> Oh. <laughs>
There you go. It's quite a bit of them. Did you get a couple more?
Tak z bliska podejść tego z góry jakoś tak nie bo nie musi być nie?
Arkadaşlar, eee, Tayland'ın başkenti Bangkok'ta en büyük binaya, bu binaya eee, en üste gittim. Orada eee, güzel eğlendik. Eee, kahve içtik. Bir de cam vardı. Tam aşağı bakıyorduk. Eee, çok da yorulduk. Çok da güzeldi. Büyük bir zevkle eee, dolaştık. Eee, evet. Bangkok'un en yüksek binası.